Geldin mi hayatım?
Geldim aşkım, geldim. Ömer.
Hı.
Sen pijamalarında duruyorsun, giymemişsin.
Niçin hayatım?
Nasıl için? Ömerciğim, aşk olsun. Senin şirket spor salonuna bir yıllık üyelik yapmış ya bizim adımıza. Dün konuştuk Ömerciğim.
Ya hayatım bütün hafta koşturup duruyorum zaten. Şimdi bir de gidip spor salonunda mı koşturacağım yani? Kimse beni buradan kaldıramaz, tamam mı? Hem Yasemin'in evinde sana ihtiyaç yok mu? Sen ona yardım etmeyecek miydin zaten?
Bak, Yasemin'in evinde ustalar var. Ölçü alıyor, benimle hiç alakası yok. Konuyu değiştirme Ömerciğim. Yaz geliyor canım, bikini giyeceğim yani.
Ne? Bikini mi? Hayatta izin vermem bikini giymene. Hayatta.
Allah Allah. Bikini yoksa mayo var. Mayo mayo ama ben bu halde mayo falan giyemem. Aşkım bak, toparlanmam lazım Ömerciğim. Spor salonuna gidiyoruz hadi.
Ya hayatım ya. Aa, bak çocuklar burada. Yani şimdi biz çocukları bırakacak yer de bulamayız. Artık başka zaman hayatım.
Başka zaman falan gidemeyiz Ömer. Aa, karısını tanımıyor ayol. Ben spor salonunu aradım hayatım. Çocuklar için özel oyun alanları varmış. Ya bizimle gelecekler ve oyun oynayacaklar. Biz de orada sporumuzu yapacağız aşkım. Hadi hayatım. Hemen odaya alayım sizi, buyurun. Giyinelim bir an önce gidelim. Hadi canım. Hadi aşkım. Hadi. Aa, ikinci Ömer. Ya çocuğum niye giymiyorsun kardeşlerinle bir örnek eşofmanını? Hadi evladım.
Anne, beni de götürecek misiniz?
Allah Allah. Çocuğum nereden çıkıyor böyle sorular? Sen ödünç çocuk musun çocuğum? Niye götürmeyeyim seni? Hadi bakalım giyin çabuk, geç kalıyoruz. Hadi babasının oğlu. Hadi, hadi. Ömer, Ömer bu ne?
Hı.
Bak bak bir şey buldum burada. Allah Ömer. Ay.
Ömer Bey ile Elif Hanım değil mi?
Evet. Merhaba.
Memnun oldum. Size tesisimizi ben gezdireceğim bugün.
Ay hiç zahmet etmeyin, biz çok alışırız böyle tesislere. Tabii biz geçen sene bir senelik üyelik yaptırdık böyle bir yere. Sizde niye olmasın? Zaten değildi. Yani hiç gidemedik. Niye? Çünkü siz çocuklarımızı düşünüp oyun odası yapmışsınız, onlar da yoktu.
Vücudunuzun herhangi bir bölümünde bir sıkıntınız var mı?
Ya vallahi sizce? <laughs> Yani taş gibi hissediyorum ben. Ya atletiyimdir oldukça ya 4 çocuktan sonra, değil mi? Ya maşallah. Yalnız Ömer'de biraz sorun var. Beli ikide bir tutuluyor.
Abartma Elif. Yani arada bir soğuk alınca tamam böyle tutuluyor falan ama yani yoksa ben tek başıma böyle kanepenin ayağından tutup kaldırırım yani.
Ya.
Hı.
Peki öyleyse size iyi çalışmalar.
Çok teşekkür.
Arkadaşlar sizinle ilgilenecek.
Teşekkürler. Tek kolunla kanepe mi kaldırırsın?
Evet, ne var?
Ha.
Hı.
Ömer. Ömerciğim kalk bir şeyler yap ya. Öyle kuru kuru oturulur mu? Ya da bak bir şey diyeceğim. Dön şu tarafa doğru şu pedalları çevir biraz ya.
Ya hayatım yani çalışayım da bunun gibi mi olayım? Baksana şuna. Bak kolları kafam kadar olmuş ya. Erkek dediğim biraz şey olacak yani böyle şey yani gerçek olacak ya. Ne bu böyle?
Ay Ömer, ay.
Benimki de öyle şekerim. Azıcık kilo verecek diye aklı gidiyor.
Ay sormayın ne kadar zor getirdim. Ya şirket veriyor parasını, bedava spor, bedava sağlık, faydalan değil mi? Yok. Ömerciğim hadi bir şeyler, kalk kalk hadi.
Ya hayatım ya lütfen zorlama beni. Tamam böyle iyiyim ben.
Ömer Bey.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ben spor hocanız Aslı. İsterseniz beraber program hazırlayalım.
Tabii tabii aslanım tabii. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Hayatım sen benim çalışmamı istiyordun değil mi? <laughs> Harika. O zaman ben de ne yapayım? Aslanımla güzel bir program hazırlayalım bana öyle değil mi? <laughs>
Tamam, süper. İlk önce ağırlıklarla başlayalım isterseniz.
Tabii siz nasıl isterseniz ben her zaman enerjik ve hazırım aslanım.
Ömer buraya gel. Ömer.
Geriye yatarken nefes alın. Kalkarken verin. Alın, verin.
Aldı mı?
Alın, verin. Çok güzel. Beliniz sıkışıyorsa zorlamayın.
Aa yok canım ne münasebet. Askerde ben bunun üstüne daha 100 tane şınav çekerdim. Bana mısın demezdim. <laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Affedersiniz, doğru yapabiliyor muyum?
Evet, çok güzel. Devam edin. Evet, alın, verin. Çok güzel Ömer Bey.
Ömerciğim artık eve gidelim mi? Çocuklar aşağıda sıkılmıştır.
Söyle beklesinler biraz daha, biz daha aslanımla ağırlık çalışacağız değil mi aslanım?
Pardon. Ömerciğim şimdi eve giderken markete uğrayacağız ya. Ben orada alışveriş yapacağım. O torbalar yeterince ağır olacak zaten. Hadi canım.
<laughs> Çok komiksin. Benim karım çok şakacıdır gerçekten.
İsterseniz siz de bir set bir mekik çekin. İyi gelir.
Yok, çok teşekkürler. Benim hocamın bana verdiği listede mekik yok çünkü.
Olsun hayatım sen gene de çek. Geçen kotun içine giremedim diyordun. Hem sana iyi gelir ha.
Ömerciğim o kot çamaşır makinesinden çıkmıştı, yeni yıkanmıştı.
Birkaç ay bu şekilde devam ederseniz aradaki farkı göreceksiniz. Daha ince ve sıkı bir bele sahip olabilirsiniz. Çok güzel. Alın.
Ben seni yeneceğim. Hayır, ben seni yenerim. Ben seni yenirsen gör. Ayrıca sen ben seni yeneceğim. Ben de oynayabilir miyim? Olmaz. Yeneceğim gelecek. Ben ya. Ben. Abi biraz da ben oynayabilir miyim? Annem bana aldı bir kere. Ben Ben. Ya ben yeneceğim ya. Ben. Bak göreceksin şimdi. Şimdi göreceksin sen şimdi. Şimdi bak şimdi. Ya.
Oy. Ay bitmişim. Ay Ömer, ben nasıl hamlamışım, her yerim ağrıyor ya. Ah canım, sen nasılsın kim bilir, o kadar ağırlık kaldırdın.
Vallahi insan spora başlayınca bir türlü bırakamıyor hayatım ya.
Ah, ne yapıyorsun sen o şişelerle?
Ağırlık çalışıyorum hayatım. Ya bugün Aslı Hanım öyle 5 kiloluk ağırlıkları hiç zorlanmadan kaldırınca vallahi kendimden utandım ha. Benim bir an önce kendimi geliştirmem lazım.
Ömer, beni sinirlendirme. Herkesin bir kaldırma kuvveti var. Kendini yorma canım benim.
Niye öyle diyorsun hayatım ya? Bir aya kalmaz oradaki herkesi geçerim ben.
Anne, neden kardeşlerimin oyuncağı var da benim yok?
Anneciğim, hepinize teker teker oyuncak alamayız ki biz. Bir oyuncak Metin için, bir oyuncak Çetin'le senin için. İkizsiniz siz. Oyuncaklarınızı paylaşacaksınız. Alamayız 3 tane. Hadi anneciğim odana.
Tamam.
Hayatım ya, bir şey soracağım ben sana.
Hah.
Benim 2 tane mavi dumbbell'ım vardı. Nerede onlar? Aradım aradım bulamadım. Bunlarla da çalışmak zor oluyor ha.
Ömer beni delirtme. Bak şunlara.
Anne.
Oğlum, sen uyumadın mı? Ne oldu anneciğim? Aşkım. Ay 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 ay. Dur bakayım sana. Ateşin mi var, hasta mısın? E neden uyumadın?
Çünkü neden benim saçım seninle babamın saçının rengine benzemiyor?
Anneciğim, senin saçının rengi halana benziyor.
Ama onun gözü de mavi.
Sen büyüyünce böyle esmer, yakışıklı, kahverengi gözlü bir delikanlı olacaksın. Tekincim, insanlar birbirine benzemek zorunda değil anneciğim. Bunlara takılıp üzme kendini. Annem, üzme kendini annem, hadi yat. Hadi benim bir taneme, benim aşkıma. Hadi iyi geceler anneciğim. Ay. Aa, vallahi mahvolmuşum ben. Hadi anneciğim uyu.
Biliyorum. Ben onların çocuğu değilim. O yüzden ben onları seviyorum.
Ay bu ne, her gün her gün geliyoruz, olimpiyatlara mı hazırlanıyoruz canım, yoruldum.
Hayatım sağlık için şart. Hem sen gelmek istemiyor muydun? Her gün gelelim demedin mi?
Ömer ya, ağrıyor her yerim.
Anne, neden kardeşlerimle aynı eşofmanı giymedim?
Anneciğim sen eşofmanın üstüne ketçap döktün ya. Kirli de seninki, ondan bunu giydirdim ben.
Hadi bakalım gençler. Siz şimdi doğru oyun odasına. Hadi bakalım. Fırlayın. Anne ile babanın spor zamanı. Evet. Ya aslanımı göremiyorum ben. Nerede acaba?
Ah tüh ne talihsizlik. Eve gidelim istiyorsan.
Olur mu canım öyle şey? Aslanım siz nasıl çalışacağız? Niye öyle söyledin şimdi?
Elif Hanım, Ömer Bey, merhabalar. Ben yeni eğitmeniniz Can.
Yeni eğitmenimiz mi? <laughs> Bizim yeni eğitmene ihtiyacımız yok. Bizim eğitmenimiz var zaten. Aslı Hanım. Biz onu bekleyeceğiz değil mi Elifciğim?
Aslanım bugün izinli. Onun yerine sizi ben çalıştıracağım. Başlayalım mı? Buyurun.
Hemen başlayalım. Spor yapmak lazım değil mi? Can Bey.